Merhaba arkadaşlar, Problemli Çocuk kanalının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda telefondan bilgisayar oyunu nasıl oynanır adlı videoyu çekeceğiz. İlk başta arkadaşlar Google Play hizmetlerinden TeamViewer'ı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu programı indiriyoruz. Ben altta linkini de vereceğim. Daha sonra bilgisayara da indiriyoruz. Aynı TV'nin kendi sitesinden indiriyoruz. Onu da altta linkini veririm. Daha sonra arkadaşlar telefondan açıyoruz programımızı. Bilgisayardaki ID'sini giriyoruz. Önceden girdiğim için. Şifreyi de arkadaşlar ID'nin altında yazar. Onu da giriyoruz. D3 VP 22. Tamam diyoruz. Bağlanmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayara bağlandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle aydın. Daha sonra oyun oynamak istiyorsanız buradan açıyoruz mesela GTA 5. Tıklıyoruz ve açılmasını bekliyoruz. Bunu buradan kapatalım arkadaşlar. Niye attı? 3 VP 22. Gördüğünüz gibi arkadaşlar GTA 5 açılıyor. Bunun işte tek sıkıntısı bu. Donuyor arkadaşlar çünkü Wi-Fi üzerinden olduğu için böyle bir sistem işte. Sesi de geliyor. Açalım sesini. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Siz daha iyisini yapabilirsiniz. Videomuzu likelamayı unutmayınız. Beğenmediyseniz yine likelayınız. Emeğe saygı.